Sakın ağlama. Gel.
Merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoya karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ne olacak biliyor musunuz? Başlıktan da anlamış olduğunuz gibi bugün babam Minecraft öğrenecek.
Evet çocuklar. Ege bana bu Minecraft oynamayı en son öğretecek. Çünkü Ege bu oyunun kralıdır.
Evet.
Kral Ege.
Arkadaşlar şimdi babama veriyorum.
Aldım, benim elimde şu an tablet.
Şimdi babacığım oluştura bas.
Bastım.
Bastı mı? Tamam. Ben sizi bekletmeyeceğim. Biz sizi bekletmeyeceğiz. Arkadaşlar sizi bekletmedi babam. Değil mi? Sizi bekletmedik ve videoyu dondurduk. Şimdi ilerlerde bir köy var baba. Şanslı günümüzdeyiz.
Evet.
Hadi bir köylülerle sohbet edelim.
Edelim.
<laughs> Yani köylüler konuşamaz ki, moblar konuşamaz. Oh. Biraz nefes al karakterim. Şöyle burada bir köyümüz var babacığım. Memnun musun burada köyümüz var?
Memnunum oğlum.
Babacığım gel biraz. Babacığım bence elmas set olduğumuz halde, zümrüt bulduğumuz halde zümrüt bulunca köylüler ticaret yapılıyor biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Köylülere saldırmayalım değil mi baba?
Saldım.
Sonra Demir Golem boss geliyor. Demir Golem'e bu adı verdim. Demir Golem boss. Arkadaşlar bir köy önünde başlamış olmamız çok güzel. Arkadaşlar bunlar ne oluyor? Oğlum bunlar ne? Babacığım bak bunlar pancar bunlar.
Evet, pancar kafalılar.
Pancar mı aldın babacığım sen? Babacığım şu an ne yapıyorsun? Şimdi buğdayları mı alıyorsun? Buğdayları mı alıyorsun babacığım şimdi?
Evet.
Arkadaşlar her zaman bir gübreleyici istemişimdir.
Evet ya, ben bu oyunu süper oynuyorum ya, değil mi Ege?
Her zaman bir gübreleyici istemişimdir. Bunu belki kullanabiliriz.
Ege, ben bu oyunda süperim değil mi?
Evet ya süperiz ya bu oyunda biz. Şimdi başka hangi çiftliği soyalım?
Köylülere soyalım ya. Köylülerin paralarını alalım ellerinden.
Köylülerin paralarını mı alalım ama bunun için ama köylüler düşürdükleri eşyaları şey yapmazlar ki. Bırakmazlar ki öldüğü zaman düşürdüğü eşya olmuyor. Demir golem yok bu köyde değil mi? Köyde demir golem yok.
Yok.
Sanmam baba. Hemen demir zırh al gel. Şanslı günümüzdeyiz yani. Şanslı günümüzdeyiz babacığım.
Ege bir geldi.
Arkadaşlar devam ediyoruz ve şimdi şöyle bunları bir giyelim arkadaşlar. Bu arada yeni skinimi beğenenler yorumlara 1 yazsın. Skinimi beğenmeyenler yorumlara 2 yazsın arkadaşlar. Cevaplarınızı bekliyorum.
1.
Tamam. Skinimi beğenmiş babam. Yarısı ateş yarısı su. Hep bir sandığım olsun istemişimdir diyordum. Ne oldu? Oldu işte. Biraz da şunu soyalım. Bir de şunu alalım. Ah, tamam. Bununla da beraber 6 tane ekmeğimiz oldu babacığım. Evet. Şimdi hangisini soyalım? Hangi sandığı? Hangi evi soyalım baba?
Evleri garaja bağlayalım Ege.
Ben evlerde hırsızlık yapıyoruz arkadaşlar.
Hayır, hırsızlık yapmayalım. Hırsızlık güzel bir şey değil. Ben yapmam. Sen de yapma.
Ne yapıyorsun işte bak.
Yapmayız. Yapmayalım.
Yok ya, yani yapıyorsun. Ama sorun olmaz.
Yapmayalım.
Merak etmeyin. Demir golem sadece şeylere kızıyor. Köylülere zarar verdiğine kızıyor. Tamam mı? Aa, demir golemler gül veriyormuş şeylere, köylülere. Arkadaşlar annem yine keyfimizi bozuyor. Bir tane yatak aldım. Ben mi öyle görüyorum yoksa yeniden bir yatak mı belirdi orada? Neyse. O zaman patatesimiz oldu. Patatesi severim ya. Demir golem ne?
Tohum leken var mı senin? Tohum leken.
<laughs> Şurada tatlış küçük bir kediş var ya.
Eşyasının nerede öldüğünü gösteriyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun değil mi baba? Bölüm 1 bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Benim mobizenim arkadaşlar mobizenim az kaldırıyor.
Linoş.
Bu yüzden babam pek kullanamaz. Babam oynarken de elini hoş diyor. Kardeşime bakıyor ayrıca oynarken de arada. Ayrıca arada da Noş'a bakıyor arkadaşlar.
Sen birilerine yolluyor musun şimdi bu fotoğrafları? Aileye falan.
Babacığım bence kova aldığımız zaman şu inekleri de kullanırız değil mi? Süt alırız. Arkadaşlar neyse arkadaşlar. Şimdi yaşananları unutalım ve ben şimdi videoyu yükleyeyim arkadaşlar. Babam sizin için çok güzel bir şekilde oynadı.
Evet, çok güzel öğrendim ve öğrendim. Şimdi birazcık sadece dinleneceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar siz şimdi keyfinize bakın. Görüşürüz.